Evet, şu anda Erzurum'dayız. Abdurrahman Gazi Türbesi'ne doğru gideceğiz. Ancak burada ilginç bir durum söz konusu. Şu anda burada gördüğünüz gibi bayır aşağı bir durum söz konusu. Dolayısıyla şuradan geliyorsunuz. Bu şekilde baktığın zaman ben bayır yukarı doğru çıkıyorum. Doğru çıktım. Geliyorum bu tarafa doğru. Hala bayır yukarı çıkıyorum. Devam ediyorum. Şu anda gördüğünüz gibi oldukça yaklaşık bir 35-40 derecelik bir açı var. Yukarıya doğru gidiyor. Ama işin sırrı ne? Burada şu anda biraz sonra size göstereceğim. Ben motorumu serbest bırakacağım. Kendisi otomatik olarak yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Bazı rivayetler diyor ki Abdurrahman Gazi zatı buraya gelen insanları kendine doğru çekmek için böyle bir durum söz konusu olduğunu söylüyor. Ancak hep birlikte bakalım, deneyelim, neler olacak görelim. Buradan da şu anda göreceğiniz gibi şöyle bakacak olursak burası hafif bayır aşağıdan yukarıya doğru bir eğim var. Bunu aynı şekilde dönüşü de size göstermek isteyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi araç motorum gidiyor. Ben şimdi asıl bize gördüğünüz gibi kesinlikle vitese dokunmuyorum. Aracı vitese almıyorum. Hiçbir şekilde gaza asılmak yok. Sadece ben motoru doğrultacağım ve motorun gittiğini göreceksiniz. Tamam mıyız? Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Bakın hiçbir şekilde motorun gaz verme durumu söz konusu değil. Gaz kolu şu anda görüyorsunuz. Ve bu araç öndeki araba çekiyor. Geri geri gidiyor adam. Aynı şekilde bu motor bayır yukarı kendiliğinden gidiyor. Aslında diyeceksiniz ki burada bir şeylik mi var? Kapatıyoruz. O şekilde deneyelim. Bakın şimdi motoru durdurdum. Kesinlikle hiçbir şey yok. Şu anda freni asılı durdu. Motoru durdurabildim. Freni bırakacağım. Ve dikkat edin, hiçbir şekilde asılma yok. Bu araç gidiyor. Gördüğünüz gibi şu anda ayaklarıma dikkat edin. Bu motor kendi kendine yukarı doğru çıkıyor. Peki bunun sırrı ne? Hasan, ne diyorsun bu duruma?
Vallahi mucize.
Mucize değil mi?
Ne diyelim?
Yani öyle gözüküyor. Yani bildiğiniz şu anda burası hakikaten böyle akıl alınmaz gibi bir şekilde var.
Hocam şimdi sen üstündesin, belki ittiriyorsun. Yandan in.
Tamam.
Motoru sadece tut bakalım gidecek mi?
Aynen. Şöyle motoru kaldırdım. Tamam abi.
İttiriyor gibi durma. Bir bırak mesela biraz.
Kesinlikle şöyle tuttum motoru dengesini kurtarmak adına.
Bakalım.
Şöyle görüyorsunuz bakın kesinlikle. Hani tek elle buradan bu ivmeyi sağlayamam herhalde. O kadar güçlü olsaydım çok iyi olurdu ama maalesef değilim. Motor kendiliğinden gördüğünüz gibi gidiyor. Şu an biraz düzelteyim şu kolunu. Yani kesinlikle hiçbir şekilde ben bu motora Dokunmuyorum bile. Şu anda hızlanıyor bile fark ettiyseniz.
Bıraksan hızlanıp gider bile.
Aynen. Bakın şu anda hiçbir şekilde temas söz konusu değil. Yani itme gücü yok. Hatta yani fizikten anlayan arkadaşlar olursa bunu izlerken anlayacaklardır. Gördüğünüz gibi. Hani bıraksan herhalde bir 30'a gidecek yani bu gidişle.
Arabada geri geri gidiyor zaten. Yokuşun başında.
Aynen öyle. Yani videomuzu burada sonlandıralım. Erzurum'da çok ilginç bir yer burası. Abdurrahman Gazi Türbesi. Biz test ettik. Duyduk, inanmadık, geldik test ettik. Hakikaten de öyleymiş.